Ama seninki bir giyindi, bir süslendi ki.
Ay kuzum.
Kızın da resmini gördük. Bayağı güzel bir şey.
Hadi ya.
Aman nesi güzel anne Allah aşkına. Bir şeye de benzese yani.
Görümceye bak Suat. Görümceye verdi kızın notunu hemen. Hmm, hmm.
Nereye gitti saçları maçları?
Hayırdır inşallah.
Ha?
Ben bakarım anne.
Ha, hadi sen bak kızım.
Senin densiz arkadaşlarından biridir Suat.
Aşk olsun Hüsnü.
Merhaba ufaklık. Baban evde mi?
Baba, polis geldi.
Hayırdır?
Burası Metin Çoban'ın evi mi?
Evet de ne oluyor?
Metin'e bir şey mi oldu? Ben annesiyim.
Oğlunuz iyi. Ancak kendisi bir olaya karıştı.
Aa!
Of ulan of ya.
Abi bir sakin ol. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz.
Ya evet ya. Belki adam azıcık bayıldı. Sonra sapasağlam kalktı ya. Ha?
Doğru söylüyorsun. Sen kaçtıktan sonra ne oldu bilmiyoruz ki.
Herif kafasını çarptı diyorum size. Çat diye ses geldi. Kesin ters bir şey var ya. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ya?
Abi. Sen kötü bir şey yapmadın. İki tane hırt sana sataştı. Sen de kendini korudun.
İşte o kadar ya. Sakin olun ya, kapıcıdır. Ali abi, hayırdır?
Ali abi.
Biz de geliyorsun. Niye diye sormayacaksın değil mi?
Abi vallahi böyle olsun istemedim. Ben kendimi savundum sadece.
Şş, tamam oğlum tamam. Biliyoruz biz seni. Bana bak. Aynısını bunların komiserine de anlatacaksın. İtiraz yok. Bak biz de yanındayız. Sahipsiz değilsin, merak etme, tamam mı?
Tamam abi.
Uzat bakalım kollarını genç.
Yavaş ol birader, ne kelepçesi?
Ama komiserim.
Ya bırak sen şunu, sok cebine. Direnme yok, bir şey yok. Bizde geliyor işte çocuk.
Teyze ya hapis yatarsa oğlan?
Ağzından yer alsın kızım, bir dur hele. Aa.
Hemen en kötüsünü düşünme ne olur ya.
Tamam tamam Aylin, ara bir şey olursa. Aliler Metin'i almışlar, merkeze götürüyorlar.
Baba ne olacak şimdi?
İfadeyi alacaklar işte kızım. Suat, Suat. Sen de sakin ol biraz. Merkeze gideceğim, gidemiyorum bir türlü. Biraz topla kendini ne olur ya.
Tamam. O, o çocuğa bir şey olmuş mu? Onu öğren esas Hüsnü.
Bilmiyorum Suat. Son aradığımda ameliyattaydı işte.
Ya, ya çocuğa bir şey olursa, ya çıkamazsa ameliyattan.
Ya anne yeter artık ya, yeter.
Kötüyü çağırıp durma Suat. Bak çocuklar duyacaklar. Duydular zaten.
Tamam.
Abim mi geldi?
Gelecek abi. Tamam mı canım?
Hüsnü.
Sen miydin baba?
Ne haber Hüsnü?
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol. Rıza baba, ben oğlumu bilirim. O durduk yere kavga çıkarmaz. Öyle bile isteye zarar vermez birine. Yani temizdir kalbi.
Kime ne anlatıyorsun Hüsnü, bilmiyor muyuz sanki? Hadi. Seni almaya geldik. Hadi toparlan. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tamam Rıza baba.
Hüsnü, ben de geleceğim.
Dur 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 kızım dur ne olursun. Biraz sık dişini dur.
Dur deme bana Hüsnü. Ne olur.
Yapacağımız orada hiçbir şey yok Suat ablacığım. Yormayın kendinizi.
Evde bekleyelim biz Suat ha? Ha güzelim ha?
Hem ben anlayayım ne olduğunu haber vereceğim sana. O zaman gelirsin nereye istersen. Zeliş kızım bak sen annene.
Baba ara sen de habersiz bırakma.
Tamam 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 kızım tamam tamam.
Hüsnü ara ama ne olur.
Tamam kızım tamam sakin ol.
Tamam.
Baba.
Kızım.
Abim hapse mi girecek?
Olur mu öyle şey güzel kızım? Abin evine gelecek. Gelecek sana sarılacak. Ben getireceğim sana abini. Üzülmek yok anlaştık mı?